Çamaşırda lekesiz gerçek beyazlığa nasıl ulaşıyorsunuz?
İşin iki sırrı var. Bu bir, bu da iki.
Şimdi Omomatik tablet var. Ön yıkamaya gerek bırakmayan üstün temizleme gücüyle lekesiz, mükemmel temizlik. Bu kadar kolay. Omomatik tablet. Çamaşırdır kirlenir, Omo ile temizlenir.
Blendax'la akılları baştan almaya hazır mısınız? Nutravi formüllü Blendax'la baş döndüren dolgun saçlar.
Nefis bir koku, haydi çabuk kahvaltıda Ege Türk sucuk, ister kangal ister parmak, afiyet olsun parmağa dikkat, cızır cızır. Tavanızda, mangallarda, sofranızda can dayanmıyor tadına. Hmm, Bu sucuk harika.
Ege Türk ürünleri sadece sığır ve kuzu etinden üretilir.
Adı Türk, tadı Türk, işte gerçek tat. Ege Türk.
Bebeğinizin çamaşırlarını en ekonomik nasıl yumuşacık yapabilirsiniz? <laughs> İşte böyle.
Bingo Soft en az diğer yumuşatıcılar kadar yumuşatır. Belki de daha fazla. Deneyin.
Aynı kalite yumuşatıcıya daha fazlasını ödeyecek kadar zengin değilim.
Dün gece Philips Matchline geniş ekranda seyrettiğim filmi bir türlü unutamıyorum.
Philips, birlikte hep daha iyiye.
Sahip olduğunuz saçlarla yetinmeyin. Arzuladığınız saçlara ulaşabilirsiniz. Pantene Pro-V ile. Hiçbir şey Provitamin B beşli Pantene'den daha derine işlemiyor. Formülü saçı besleyerek kökten uca sağlık veriyor. Yıpranmış saç sağlıklı, sağlıklı saç daha parlak oluyor. on dört gün boyunca deneyin, farkı görün. Pantene Pro-V, yalnız sağlıklı saç parlar. Arzuladığınız saçlara ulaşın.
Doğanın en güzel renkleri ve en çarpıcı desenleri saf pamukla sizin için dokundu. Şimdi dokunma sırası sizde. Yatak odalarınızı bütünleyen güzellik. Taç Linen.
Senin bütün sırrın özel sosundaymış. Sos bitecek, çank gidecek diyor babam. Gitmeyeceksin değil mi?
Bütün sır Siemens'ta. Kış sebzeleri, yaz sebzeleri, bahar sebzeleri birleşince işte Chang'ın sosunun sırrı.
Siemens buzdolaplarının her bölümü farklı mevsim ısılarına sahiptir. Her türlü yiyeceği aylarca saklayabilir, benzersiz sırlar yaratabilirsiniz.
Chang, Çin'e yolculuk ne zaman?
Sos bitmeyecek.
Çank gitmeyecek.
Sağ ol Siemens.
Siemens, ev teknolojisi.
Bellona kanepeler çok ses getiriyor. Ama fiyatlarıyla değil, kalitesiyle, çizgisiyle. Hem de şimdi çok uygun kampanya avantajlarıyla peşin fiyatına taksitle. Bellona, daha iyisini aramayın boşuna.
Karlar eriyip doğa yeniden canlandığında tertemiz, taptaze, mis gibi bir koku alır dağları. İşte o koku yeni Ariel dağ esintisinde saklı.
Şimdi bir Ariel daha var. Temizleme gücü Ariel'den, kokusu dağlardan. Zor lekeleri diğer deterjanlar sözde temizlerken yeni Ariel dağ esintisi özde temizliyor.
Dağlardan gelen esinti kadar temiz, misler gibi.
Ariel'den bir Ariel daha, yeni Ariel dağ esintisi. Sözde değil, özde temizlik arayanlar için şimdi iki Ariel var.